Sevgili takipçilerim, bugün size palamut fırında yapacağım. Patates koyuyorum ben ve iki tane şu küçük soğanım var. Birkaç tane sarımsağım, bir tane limonum, iki tane domatesim, defne yaprağım. Şu anda bir de maydanoz koyacağım. Balığım buzluktan temizledim. Şimdi yıkayacağım. Balığımı yıkadım. Ortadan ayırdım arkadaşlar. Birkaç tane defne yaprağı atıyorum üstüne. Yanlarına patatesimi, üstüne limonumu, maydanozumu şimdi koyacağım. Buna zeytinyağı gezdiriyorum arkadaşlar. Üstünden birazcık balığın kendi üstüne. Daha lezzetli oluyor. Sizlere de tavsiye ederim. Maydanozları koydum. Domatesleri garnitür olarak süslüyoruz sayın takipçilerim. Halka halka doğradığım soğanlardan. Arzuya göre bunları çok da koyabilirsiniz. Limonlar. Genelde sebzeli yapıyorum ama şöyle su koymuyorum kesinlikle. Kendi su, balık kendi suyuyla kızartmadan kaçındığımız için daha sağlıklı olduğu için böyle tercih ediyoruz. Sebze koymadan sadece balığı da sürdüğüm zamanlar oluyor. Ama bu sebzeler Aralık ayındayız ama belki inanmayacaksınız, bir aydır evde biraz dışları şey olmuş. Domateslerim yerli domates. Zaten ben seradan pek kullanmamaya çalışıyorum. Ama çok mecbur kalırsam, misafirim gelirse o zaman belki süs olarak filan kullanabiliyorum. Böyle patateslerimi iri iri doğruyorum yanında. Çocuklar böyle alıştılar. Balık yemiyorlardı. Onları balık yedirmek için garnitürle beraber Böyle alıştık. Her zaman mutlaka balığın yanına patates koyarım. Bugün biraz az koyacağım. Yemeklerim var çünkü. Fazla patatesli olmasın. Birkaç tane de sarımsak koyuyorum. Lezzet katsın diye. Bu şekilde. Altlarına saklıyorum yanmasın. Ama tabii ki suyuna, yağına balıkla beraber şöyle görünmeyen yerlerine koyabilirim. Bütün bütün. Aroma katıyor. Öyle alıştık işte. Öyle de lezzetli olduğunu düşünüyorum. Tavsiye ederim. Belki yapıyorsunuzdur, bilmiyorum. Şimdi biraz zeytinyağı gezdireceğim. Hakiki zeytinyağı. Sadece balığın üstünden. Yani 2 yemek kaşığı vardır. Bir de biraz sebzelere şimdi bir tane daha havuç koyacağım üstlerine, yanlarına. Fırına süreceğiz. Budur arkadaşlar, takipçiler. Şimdi ben bunu fırına vereceğim. Sonra pişmişini de göstereceğim sizlere.